Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir ağaç aşılama yöntemleri videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda kanalımıza en fazla sorulan sorulardan bir tanesi göz aşıları ne zaman yapılır? Ben ılıman iklimdeyim veya karasal iklimdeyim. İşte incir ağacına, ceviz ağacına, zeytin ağacına, keçi boynuzu ağacına ne zaman aşı yapmalıyım gibi zamanlama soruları çok soruluyor. Bu videomuzda hangi ağaç olursa olsun hiç fark etmez, bütün ağaçlar için geçerli zamanlama yöntemini anlatacağız ve göstereceğiz. Hadi bakalım videomuz başlasın. Öncelikle kullanacağımız metal aletleri bir dezenfekte edelim. Ve şimdi işlemlere başlayacağız. Arkadaşlar, bir ağaç yaşadığı iklime göre farklı zamanda uyanır. Mesela kayısı ağacı en karasal iklimde de yetişir, deniz kenarında da yetişir. Deniz kenarında yetişen ceviz ağaçları türleri olduğu gibi işte 2500 metre, 3000 metre yükseltide yetişen ceviz ağaçları da vardır. Ağaçlar yaşadıkları iklime göre ve ağaçların kendi çeşidine göre aşılama zamanı farklıdır. Mesela erkenci kayısı vardır. Erkenci kayısı çiçeğini açar, meyvesini olgunlaştırmak üzere kocaman büyük bir hale getirir. Ama geççi diye tabir edebileceğimiz kayısı ağacı henüz çiçek açmamış olur. Yani ağaçların kendi içinde türleri de birbirinden zamanlama bakımından farklı zamanlarda uyanır ve dolayısıyla aşılama zamanı da farklılık arz eder. En kolayı nedir? Elimize steril bir bıçak alacağız. Hangi ağacı aşılamayı düşünüyoruz? Mesela keçi boynuzu ağacının yanındayız. Gelin bakalım şöyle yakından. Bakın, keçi boynuzu ağacımızın kocaman meyvesini size gösterelim. O hızlıca büyümüş, diğerleri de biraz daha küçük, onlar da büyümeye çalışıyorlar. Ben şimdi farz edelim ki keçi boynuzu ağacına aşı yapmayı düşünüyorum. Göz aşısı yapmayı düşünüyorum. Acaba zamanı gelmiş mi gelmemiş mi öğrenmek için ne yaparım? Önce şöyle bir kesik açarım. Bunu ağacın bir dalında bir köşesinde uygulayabilirsiniz. Şöyle bir pencere açtık. Bakın, şu kabuk kısmı rahatlıkla kalkıyorsa bu ağacın aşı zamanı gelmiş demektir. Biz bu videoyu Nisan ayı içerisinde çekiyoruz. Bazı ağaçlar henüz göz aşısı zamanı gelmemiş olacak. Bazı ağaçların da göz aşısı zamanı gelmiş olacak. Bakın, keçi boynuzu ağacı Nisan ayı içerisinde ılıman iklimlerde, denize sıfır diye tabir edebileceğimiz konumlarda yaşayan Keçi boynuzu ağaçları demek ki bu zamanda aşı yapılabilir. Bakınız kabuğu rahatlıkla kalktı, herhangi bir sıkıntı yok. Bu ağaca aşı yapılabilir. Ben mesela bu ağaca aşı yapacak olsam şimdi yapabilirim. Gayet uygun bir zamandır. Kabuğu odun kısmından rahatlıkla kalkıyor. Arkadaşlar, halk arasında bir tabir vardır. Ağaca su yürüdü derler. Eğer ki ağaca su yürümüşse, yani bitki öz suyu nasıl diyelim yukarılara doğru çıkmış ve ağaç canlılığını en yoğun bir şekilde yaşadığı bir dönemde ise kabuk kısmı odun kısmından rahatlıkla kalkar ve dolayısıyla o zaman rahatlıkla aşı yapabilirsiniz. Şimdi bir de şurada nar ağacımız var. Nar ağacında hemen bir uygulama gösterelim. Bakın şöyle kamera açısını da uygun şekle getirdik. Şurada hemen bir deneme yapalım. Nar da kendi içinde aşı yapılabilir. Bakın bu biraz zorlandı. Bu biraz zorlandı ama artık yavaş yavaş bu da aşı yapılabilir. Nar ağacına da göz aşısı yapılabilir. Kabuk kalktığına göre. Şimdi kabuğu kalkan iki tane örnek gösterdik. Bir de henüz aşı zamanı gelmemiş, aynı saatte aynı zamanda olmasına rağmen aşı zamanı gelmemiş ağaç gösterelim size. Bakın bahçemizdeki armut ağacının yanındayız. Armut ağacına da yine bir kesik atalım bakalım. Acaba aşı zamanı gelmiş mi gelmemiş mi? Kaldıramadık. Hiç kalkmıyor hatta. Demek ki bu ağaca göz aşısı yapılmaz bu dönemde. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Bir ay geçtikten sonra bir köşesine tekrar bir daha bakacağız. Kabuğu kalkıyorsa demek ki o zaman aşı zamanı gelmiş demektir. Rahatlıkla aşı yapabiliriz. Arkadaşlar, göz aşısı zamanları yaklaşık 3 ay civarındadır. Mesela bakınız, ben şu zeytin ağacını Haziran ayının sonlarına doğru yapmıştım. Yani Temmuz gibi yapmıştım. Ilıman iklimlerde Temmuz ayı artık neredeyse göz aşı zamanının tamamen geçtiği bir zaman dilimidir. Baktım anaç ağacın kabuğu kalkıyor mu? Kabuğu kalkıyor. O zaman aşı uygulamasını yapmıştım. Bir de baktım ki tutmuş. Nisan ayında da göz aşısı yapılabilir. Haziran ayında da göz aşısı yapılabilir. Yeter ki aşı yapacağınız ağacın kabuğu odun kısmından kalkmış olsun. Bir de şu ağacımızda gösterelim size. Bu da bizim bahçemizin dut ağacı. Şurada şöyle bir küçük bir alanda açalım bakalım. Kabuğu kalkıyor mu, kalkmıyor mu?
Evet, bunun da kabuğu kalkmıyor arkadaşlar. Demek ki bunun da daha göz aşısı zamanı henüz gelmemiş. Evet, hiçbir şekilde kalkmadı. Yani hiçbir kimseye zaman sormayın. Eskilerden şöyle bilgiler vardır, kulağınıza çalınır. İşte filanca ağaca şu zamanda aşı yapılır, işte başka zamanda aşı yapılmaz. O bilgilerin tamamını atın çöpe, bir tane bıçak alın, aşı yapmayı düşündüğünüz ağaca kesik atın, kabuk kalkıyorsa ister Aralık ayında olsun, ister Temmuz ayında olsun hiç fark etmez, kolaylıkla aşı yapabilirsiniz. Göz aşıları yapmanın temel şartı kabuğun odun kısmından ayrılmasıdır. Bir de hemen şu bahçemizdeki narenciye ağacına, limon ağacına bir göz atalım. Acaba narenciye ağaçlarının göz aşısı yapma zamanı gelmiş mi gelmemiş mi hemen öğrenelim. Nisan ayı içerisinde çok net bir şekilde kabuk odun kısmından ayrıldı. Demek ki artık narenciye ağaçlarına da aşı yapılabilir. Evet, yöntemimiz bu. Kabuk kalkıyorsa aşı yap, kabuk kalkmıyorsa bekle. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra örnek bir göz aşısı uygulaması yapıp videomuzu kapatalım. İncir uygulamasında size bir örnek göstereceğiz. Hemen şimdi damızlık ağacımızdan bir numune keseceğiz ve anaç ağacımıza uygulama yapacağız. Hadi bakalım. Bakın bu bizim bahçemizin siyah inciri. Çok güzel inciri vardır, lezzetli incirleri var. Şu dipten çıkmış sürgünlerden bir parça kestik. Bunu şimdi göz aşısı yapmak için bu numuneyi götürüyoruz. Öncelikle aşı yapmayı düşündüğümüz dalımızı tespit etmemiz gerekir. Bu bizim yabani incirimiz arkadaşlar. Yabani incir diye bir incir çeşidi yoktur. Aslında çekirdekten yetişmiş erkek incirdir. Erkek incirler meyve vermezler. Onun yerine aşı yapmak, yani meyve veren dişi incirle aşılamak gerekir. Şimdi şu alana bir aşı yapalım. Hem de bu arada başka bir püf noktasından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şuradan bir pencere açtık. Bu arada ben bu inciri önceden kontrol etmiştim. Kabuğu rahatlıkla kalkıyor. Yani aşı yapmak için uygun bir zaman diliminde.
Bakın şu şekilde kabuğumuzu kaldırdık. Ama öncesinde ne yapıyoruz? Bu incir ağaçları, ceviz ağaçları ve dut ağaçları sütlü ağaçlar olduğundan dolayı bakın şuradan daha net bir şekilde görebiliriz. Bu süt kısmı aşının tutmasını engeller. Onun için bu alanı kesmiş olduğumuz ve süt çıkan alanı şöyle su ile tamamen temizliyoruz. Şimdi gelelim damızlık ağaçtan numune çıkartmaya. Bu arada şunu da söyleyelim. Aşı yapmayı düşündüğümüz anaç ağacın kabuğu odun kısmından ayrılıyor. Peki damızlık ağacın kabuğu odun kısmından ayrılmıyorsa o zaman ne yapacağız? O zaman bekleyeceğiz arkadaşlar. O zaman da damızlık ağacın aşı yapılabilmesi için uygun zamanın gelmesini bekleyeceğiz. Bana bir arkadaş zamanlama ile ilgili bir soru sordu. Ben de cevabını verdim. Ondan sonra birkaç gün sonra tekrar bana geri dönüş yaptı. Ya hocam ben burada eski insanlara, öyle yaşlı amcalara bu vakitte göz aşısı yapılabilirmiş şeklinde söylediğimde bana güldüler dedi. Neden güldüler? Ya bu saatte aşı mı yapılır? Aşı filanca zamanda yapılır dediler dedi. Sizce ne yapmam lazım? Yani eski bilgiler bazen yanlış olabilir. Eski insanların bilgilerine saygı duyuyoruz, tecrübelerine. İklimler de değiştiğinden dolayı artık ağaçların aşı yapma zamanları da değişiyor. Bakın kabuğu rahat bir şekilde kaldırdık. Herhangi bir sıkıntı yok. Burayı yine su ile yıkadık. Şimdi şu kabuğu şuna göre uyarlayacağız. Bakın alt kesik ile üst kesik tam birbirine örtüştü. Gördünüz mü? Şu şekilde, hatta şurada bir miktar fazlalık var gibi. Şuradan hafiften bir kesim yaptık. Tekrar bakalım. Şimdi %100 örtüştü. Son işlemi yapmadan önce tekrar her ikisini de güzelce su ile temizledik. O sütün tamamen akıp gitmesini sağladık. Şu şekilde kapatıyoruz.
Bakın şu gözü dışarıda kalacak şekilde aşımızı sarıyoruz. Hangi ağacı aşılarsanız aşılayın, göz kısmı hava alacak. Dışarıda olacak şekilde ve diğer tarafları tamamen sargı içerisinde kalacak şekilde sarımımızı gerçekleştiriyoruz. Bu Allah'ın izniyle çok büyük bir ihtimalle tutacaktır. Aşının tutması için gerekli bütün şartlar hazır. Kabuk kabuktan rahat bir şekilde ayrılıyor. Ayrıldığı bir zamanda yaptık. Anaç ağacın kabuk kenarları ile damızlık ağacın kabuk kenarları tam böyle birbirine örtüştü. Güzelce aşımızı sardık ve bu şekilde aşı işlemini gerçekleştirdik. Peki bu aşı bantını ne zaman çözeceğiz? Göz aşılarında aşı bantları 2 veya 3 hafta sonra çözülse iyi olur. Şimdi bakınız arkadaşlar, bazı aşılar vardır ki bazı ağaçların gözleri çok belirgin değildir. Gözü bu şekilde dışarıda kalmayabilir. Yani siz aşı yaparken bütün her tarafı tamamen sarmış, kapatmış olabilirsiniz. O zaman kesinlikle 2 hafta sonra bu aşı bantını açmanız gerekir. Ama bu şekilde gözü belirgin bir ağaç aşıladınız ve gözleri de dışarıda bıraktınız. Ben mesela bunu bir ay sonra da açabilirim. Hiç fark etmez. Aşı eğer ki tutarsa bu belirgin gözden bu şekilde büyümeye devam eder. Şimdi aşı yaptık ya. Aşı yaptıktan sonra yapacağımız bir işlem de şudur. Tepe vurumu. Neden? Çünkü bu ağacın enerjisi genelde yukarıya doğru gitme eğilimindedir. Sen tepeye bir makas vurduğun zaman ağacı körlemiş olursun. Dolayısıyla ağaç dipten ya da buralardan yeni sürgünler vermek için hemen hazırlıklara girişir. İşte tam o sıra gücün ve enerjinin bu aşıya gitmesini sağlamış oluruz ve buradaki gözün patlayarak filiz vermesini sağlamış oluruz. Göz aşısı yaptığımız dalların bir miktar üzerine şöyle bir 15-20 santim üzerine bir makas vurursak gücün, enerjinin buraya yoğunlaşmasını sağlamış oluruz. Aşının tutma ihtimali veya kısa zamanda sürgün verme ihtimali de böylece artmış olur. Evet sevgili arkadaşlar, hangi ağacın aşısını yapacaksanız yapın, hiç fark etmez. Kabuk odundan kalkıyorsa gönül rahatlığıyla aşınızı yapın. Gösterdiğimiz şekilde yapın. Farklı yöntemler de vardır. Biz şimdi pencere aşısını gösterdik size. Ters T aşısı, T aşısı veya yongalı göz aşısı gibi değişik yöntemler vardır. Bizim bu videodaki konumuz göz aşılarının zamanlamasıdır. Zamanlama bu şekilde. Çok basittir. Kimseye sormayın. Aşı yapacağınız ağaca gidin. Sana aşı yapabilir miyim? O sana der yapabilirsin veya yapamazsın, henüz zamanı değil diye.
Bir bıçak darbesine bakar. Bakarsınız, duruma göre hareket edersiniz. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir ağaç aşılama yöntemleri videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.